Peygamber Efendimiz, ben bunu bu manada söylemiyorum ama kamu malını yiyenin cenaze namazını kılmazdı. Burada israf var. Peygamber Efendimiz, ben bunu bu manada söylemiyorum ama kamu malını yiyenin cenaze namazını kılmazdı. Burada israf var.
Ankara'ya 1 milyon 250 bin adet ceset torbası alınıyor.
Volleri verelim arkadaşlar.
Ve bunun yanında 30 bin, 40 bin civarında, onun tam net rakamını bilemiyoruz.
Evet. Bir kefen açıklandığı söyleniyor.
Kefen alınıyor.
Evet.
Böyle bir şeyin olması mümkün değil. Sen kime alıyorsun Mansur Yavaş 1 milyon 250 bin ceset torbasını? Kimi koyacağım bunun içine?
Siz ne kadarlık aldınız mesela?
Yani böyle bir ihtiyaç Ankara'da depolama falan olamaz. Tamam, 300 tane, 500 tane, bilemedin 1000 tane ceset torbası olur.
Yönetiminizde ne kadar aldınız?
Hadi afetleri düşün, 2000, 3000, 4000 tane ceset torbası olsun. 1 milyon 250 bin ceset torbası ne demek? Ayrıca 45 bin adet tabut almış. Düşünebiliyor musunuz? Ya ben belediye başkanlığım döneminde 23 sene belediye başkanlığı yaptım. 23 senelik belediye başkanlığım döneminde 400 tabutla idare ettim. 400 tabut. Sen ne yapıyorsun? 45 bin tabut. Ne yapacaksın arkadaş bunları? Yani böyle bir tabut ihtiyacı yok. Bu tabutlar ortada yok. Şu anda gösteremiyorlar. Depolarda filan tabut yok. E peki nereye gitti o zaman para? Sormak lazım. Bundan benim Mansur Yavaş haberim yok filan da diyemez. Niye diyemez? Çünkü alınan tabut bir tane değil, 5 tane değil, 10 tane değil. Eğer belediye başkanının 45 bin tabut alınmasından, 1 milyon 250 bin ceset torbası alınmasından haberi yoksa bıraksın belediye başkanlığını. Yanlış mı söylüyorum?
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a